Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GameHub emülatöründen PES 2017'nin kurulum ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Oyun arkadaşlar Snapdragon ve MediaTek ve diğer işlemci mimarileri için geçerlidir arkadaşlar. Yapacağım bu ayarlar dediğim işlemciler için geçerlidir. İndirme linklerini de arkadaşlar ben Telegram'a attım. Telegram'ın davet bağlantısı YouTube profilinde eklidir. Oradan indirip ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. İhtiyacımız olan uygulama arkadaşlar ZArchiver, bir de GameHub emülatör arkadaşlar, her zamanki gibi. Öncelikle ZArchiver'e giriş yapıyoruz. Download'a gidiyoruz. İndireceğimiz dosya burada arkadaşlar. Bunun üstüne bir defa basıp buraya çıkart yapıyorsunuz. Size böyle bir dosya veriyor. Bu dosya arkadaşlar download kısmında kalsın. İsterseniz bu zip dosyasını silebilirsiniz. İstiyorsanız da telefonu herhangi bir yerinde bırakabilirsiniz. Ben şunu şöyle bir yere bırakayım. Şu böyle bende dursun. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bu dosya arkadaşlar download kısmında kalsın. Yaptıktan sonra arkadaşlar ZArchiver'la işlemimiz bitiyor. Şimdi GameHub emülatöre geçelim. Şöyle My bölümüne gelelim. En sağ kaydırıp buradan Import Games, PC Games seçeneğine gidiyoruz. Buradan Download'a gidip Pro Evolution Soccer 2017 dosyamız var. Buraya geliyoruz. Burada PES 17 Exe'miz var arkadaşlar. Bunun üstüne bir defa basıp buradan Confirm deyip buraya ekliyoruz arkadaşlar. Buradan 3 noktaya basıp PC Game Settings'e geçiyoruz. Buradan Compatibility bölümüne gidip burada Translation Parameter seçeneği var arkadaşlar. Bunun üstüne basalım. Buradan yaptığım ayarların aynısını yapın arkadaşlar. Şunu açalım. Şunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarların aynısını böyle yapın arkadaşlar. Yaptıktan sonra arkadaşlar geri çıkıyoruz. Buradan GPU driver seçeneğimiz var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Burada ben birçok videomda dediğim gibi arkadaşlar cihaz MediaTek'se ya da Exynos filansa sistem driver seçsin. Snapdragon ise sadece burada bu sürücülerden birini seçip deneyebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Aşağı iniyoruz buradan arkadaşlar. Burada DXVK versiyonumuz var. Siz burada istediğinizi yapabilirsiniz. Ben burada 2.3.1'i seçiyorum. Siz isterseniz farklı bir sürümde de seçebilirsiniz. VKD 3'te versiyonumuz var arkadaşlar. Bununla geliyoruz. Buradan versiyonumuzu 2.13 yapıyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar GPU Core Limit seçeneğimiz var arkadaşlar. Buraya basıp bunu 7'ye alıyoruz. Yaptıktan sonra buradan komponente gelip bu dosyaları yüklüyoruz arkadaşlar. Şuradan install component deyip şuradan cache yükleyelim. Böyle yüklendi arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Burada ve Credits 2013 seçeneğimiz var arkadaşlar. Bunu da yüklüyoruz.
Bunlar bu şekilde yüklensin. Yaptıktan sonra arkadaşlar yine aşağı iniyoruz. Bu sefer son indireceğimiz dosya Mono dosyası. Bunu da indiriyoruz. Böyle yükledik arkadaşlar. Şimdi en başa general seçeneğe gidip buradan yukarıya çıkıp burada Enter Container Desktop seçeneği var arkadaşlar. Bunun üstüne bir defa basalım. Şöyle touch kontrolümüzü kapatıyoruz. Buradan bilgisayarıma gidiyoruz. D bölümüne gidip burada Price Soccer seçeneği var. Buraya geliyoruz. Buradan Download'a gidiyoruz. Burada öncelikle arkadaşlar anti-lag ayarlarımızı yapacağız. Şöyle dev files dosyası var arkadaşlar. İki defa böyle bunun üstüne basıp bunu açalım. Böyle açılsın arkadaşlar. Şöyle bir bakalım çalışıyor mu? Aynen açıldı arkadaşlar. Açıldığında arkadaşlar böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Eğer ki sizde mesela böyle tikler açık değilse burada check all deyip buradan tüm tikleri açabilirsiniz. Aynen bu şekilde yapacaksınız. Buradan şu Generate Files bin seçeneği var arkadaşlar. Bunun üstüne bir defa basıp buraya tamam deyip kaydediyoruz. Şunu da şöyle kapatalım arkadaşlar. Yaptıktan sonra böyle bir defa geri yapıyoruz. Şuradan öncelikle Setting X'yi açalım. Şöyle Setting X'yi de açalım. Setting X'imiz açıldı arkadaşlar. Buradan pencere modu yerine tam ekran yapıyorsunuz. İşlemciniz ne olursa olsun arkadaşlar tüm işlemcilerde daima tam ekran seçeneğini yapın. Yaptıktan sonra arkadaşlar burada görüntü kalitesi var. Görüntü kalitesini eğer telefonunuz zayıfsa düşük olarak seçin. Telefonunuz eğer ki güçlü bir işlemcisi varsa orta ya da yüksek yapabilirsiniz. Ben düşüke bırakıyorum. Burada çözünürlüğümüz var arkadaşlar. Ben burada bir şey anlatacağım. Çözünürlüğünüzü ayarladığınız zaman öncelikle gelip buradan ayarlayın arkadaşlar. Burada mesela önce çözünürlüğünüzü seçin. Ondan sonra çıkış yapıp diğer ana sayfadaki çözünürlüğünüzü yapın. Mesela şöyle anlatayım. Ben 960 x 540 yapıyorum. Bunu seçtim. Şöyle kontrolle seçeneğine geliyorum.
Yaptıktan sonra arkadaşlar bu direkt input'ta ise bunu X input'a alıyoruz. Böyle aldıktan sonra ayarlarımızı böyle aldıktan sonra böyle ok deyip kaydediyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar böyle geri çıkalım. Ayarlarımızın işlemleri bitti. Dediğim gibi arkadaşlar orada çözünürlüğümüzü ne yaptıysak aynısını da şimdi burada yapacağız. Orada ne yaptık? Şöyle 960 şöyle bitti yapıyoruz. Bir daha buraya 540 yapıyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar böyle custom bölümünü seçip böyle onaylıyoruz arkadaşlar. Yani dediğim gibi çözünürlüğünüzü ayarladığınız zaman önce setting exe'yi açın, ondan sonra da gelip buradan ayarlayın. Bütün ayarlarımızın işlemleri bitti arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu açıp bir test edelim. Şimdi oyunumuzu bir açalım. Şöyle bir defa geri basıp buradan ayarlar kısmına gelip bu full screen yaptığınız zaman arkadaşlar ekranınız full yapıyor. Şöyle hızlıca geçelim. Burada dilimizi Türkçe seçelim. Evet arkadaşlar ayarlarımız tamam. Şimdi buradan bir maç açalım. Bakalım grafiklerimiz nasıl? Oyunda herhangi bir atma ya da donma sorunu var mı? Şöyle başlama vuruşu deyip devam edelim. Şöyle oyunumuzun sesini de açayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe spikerimiz de çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde kurulum yapıp oynayabilirsiniz. Şöyle bir defa geri çıkıp şuradan sistem ayarları, buradan oyun kare hızınızı arkadaşlar 2 yapmanızı tavsiye ederim. Daha hızlı çalışması için. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Coquelin. Ramsey. Monreal. Giroud.
İleri uzattı. Fabregas. Cahill. Fabregas. Azpilicueta. Pedro.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar grafik sorunlarımız yok.
Bu pas tehlikeli olabilir.
Oyunda herhangi bir atma sorunu da yok arkadaşlar.
Giroud.
Tabi hani çok da kasmamasını istiyorsanız yani cihazınızın biraz iyi olması lazım.
Ve Alexis Sanchez.
Yani normal bir işlemciniz olsa arkadaşlar yani kasmadan sabit 60 FPS oynayabilirsiniz.
Willian.
Ama zayıf bir işlemciniz varsa her türlü 30 ya da 40 FPS'lerde alabilirsiniz arkadaşlar.
Fabregas. Willian. Topla samba yapıyor adeta.
O yüzden cihazınız biraz iyi olmalı.
Ramsey. İleriye uzun oynadı. Mikel.
Daha fazla arkadaşlar isterseniz videoyu fazla uzatmayalım. Ayarlarımız böyleydi arkadaşlar. Oyunumuzun kurulumu da böyleydi. Şöyle de geri çıkalım. Şöyle üst menüye gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ana sayfamız da böyle çıkıyor. Kurulumumuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım size net ve basit bir şekilde anlatabilmişimdir. Dediğim gibi arkadaşlar indirme linkleri Telegram'da mevcut. Telegram davet bağlantısı YouTube profilinde eklidir. YouTube profilini görüntüleyin. Oradan Telegram kanalına ulaşıp linkleri indirebilirsiniz. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.